Merhaba arkadaşlar. Bitcosar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dünyanın en büyük hacimli kripto para borsası olan Binance'in Türkiye hizmeti olan Binance TR'ye Mali Suçları Araştırma Kurulu MASAK, yükümlülük denetiminde tespit edilen ihlallere ilişkin 8 milyon TL ceza keserek Türkiye'de gerçekleşen ilk cezai müeyyide unvanı kazanmış oldu. Kripto para borsaları 1 Mayıs'ta resmi gazetede yayınlanan ilgili yönetmelikte MASAK yükümlüleri arasına girmişti. Kanundaki yükümlülüklere Binance'in uymadığı tespit edildi. Kripto para hizmet sağlayıcıların tabi oldukları yükümlülükler, müşterinin tanınması, şüpheli işlem bildirimi, bilgi ve belge verme, devamlı bilgi verme ile muhafaza ve ibraz olarak belirlenmişti. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.